Selamun aleyküm arkadaşlar, herkese merhaba. Bu videomuzda yine fren sistemleriyle alakalı bir bilgi sizlerle paylaşmak istiyorum. Şöyle, yorumlarda birkaç arkadaşım sormuş, usta debriyaj merkezi patlarsa frenimiz de boşa çıkar mı diye. Arkadaşlar çıkmaz. Fren sistemleri inanın bana en teferruatlı düşünülmüş sistemlerdir. Şöyle, yeni son yıllarda çıkan araçlarda çoğunlukta olmakla beraber genellikle Avrupa üretimi araçlarda sistem debriyaj, hidrolik debriyaj sistemi fren yağı haznesinden beslenir. Japon araçlarında çoğunluğunda ayrı bir hazne kullanılıyor. Fakat Alman araçlarında aynı hazneden, burada da gördüğünüz gibi aynı hazneden kullanıyor hidrolik yağını. Eğer ki debriyaj üst merkez veya alt merkez patlarsa ve debriyaj sistemindeki yağ boşalırsa onun devamında fren sistemindeki yağın tamamını da beraberinde boşaltır mı sorusuna bu videoyla yanıt vermek istedim. Çünkü hayati bir önem taşıyor fren bu, şaka değil. Kesinlikle ve kesinlikle fren sistemini etkilemez arkadaşlar. Sebebi de şu, zaten görselde şu anda videoda da görüyorsunuz. Yağ haznesinde şurası maksimum, şurası minimum seviyemiz var. Ve debriyaj hidroliği besleme seviyesi de tam minimumda. Yani buraya kadar olan yağ boşalır, şu minimum olarak geri kalan yağ kalır. Yani debriyaj sistemine gitmez. Debriyaj sistemi kupkuru yağsız kalır ama freniniz hala tutar. Yani bu konuyla alakalı kuşku duyanlar varsa kesinlikle kuşkulanmayın. Eğer ki debriyaj üst veya alt merkeziniz patlarsa, baskı balatanız dağılırsa, herhangi bir şey olursa aracınızın freni hala tutmaya devam edecektir ki bütün araçlarda eğer ki fren yağı haznesinden besleniyorsa bu şekilde yukarıdan, yani minimum seviyesinin üstünden besleniyor. Altından kesinlikle beslenmez ve bununla alakalı da birkaç tane bulabildiğim kadar sizlerle yine örnek görseller paylaşacağım. Kesinlikle ve kesinlikle düşünülüyor ve o şekilde tasarlanıyor bütün emniyet sistemleri. Yani bilen vardır, bilmeyen vardır diye böyle bir bilgiyi de sizlerle paylaşmak ve sizlere aktarmak istedim. Bütün araçlarda, Alman araçlarında aşağı yukarı tamamında neredeyse sistem bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Yani buradaki yağ tamamen boşalması için freninizin patlaması gerekiyor. Debriyaj sisteminizin değil. Bilginiz olsun. Bu videoda buraya kadar olacak. Umarım faydalı, güzel bir bilgi olmuştur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka videolarda görüşürüz.